Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar durun, kapıyı kapattım mı? Evet arkadaşlar, kapı kapalı. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız ve önümüzde duran yani Cihan, yani ana hesabımdayım şu an. Ana hesabımda arkadaşlar biliyorsunuz en son ben 52'deydim arkadaşlar. Oraya kadar ben ondan sonra biraz kastım kastım, kendime de açayım dedim ve Tüccar Gale'ı kendim aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın. Şeylerimizi alalım. 436, 450 oldu. Tamam arkadaşlar, işte böyle. Bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Bir yeni güncelleme bakacağız. Sonra videomuza geçeceğiz arkadaşlar. Yeni güncelleme olarak neler geldi? Bir arka plana bakarsak Max'in şeyini göreceğiz. Arkadaşlar şey yemeyelim diye bir sesine bakalım isterseniz. Bakın böyle sesi. Neyse sesini keselim biraz. Arkadaşlar sesi de güzelmiş. Hemen bir kupa yolumuza bakalım arkadaşlar. Evet, kupa yolumuzda 14.500'de 13'teydim. En son bak buraya kadar, buradan bitmişti ya. Sonra yeni kupa yolu sonunda gelmiş bakın. 30 18.000'e kadar çıkıyor galiba. 50.000, 50.000'e. Vallahi 50.000'e kadar çıkıyor. Kapı çal. Durun arkadaşlar. Ya burası ses ol. Arkadaşlar 50.000'e kadar çıkıyor bakın arkadaşlar, çok güzel bir şey. Şunu da kapatayım. Ha arkadaşlar bir de 11 gün, yani bu 11. gündür. 11 gündür video çekmiyoruz arkadaşlar. Çünkü 11 gündür video gelmiyor. İşlerim oldu. Bir sürü işim olduğu için video çekemedim ve videoya ara veremedim. Ondan bugün sizlerle video çekiyoruz işte. Yeni güncelleme hakkı böyle işte güzel. Ve arkadaşlar onu demeden önce bir hemen Tüccar Gale'imize bakmadan önce bakın Tüccar Gale'i almıştım zaten. Arkadaşlar bakın bende neler yok. Nani yok. Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leon ve Sandy ve Crow'umuz bir bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok havalı bir karakter olmuş. Zaten kardeşim de bu vardı. Arkadaşlar hemen videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like beğenin yani videoyu, pardon arkadaşlar demeyi unuttum. Like atın ve kanalımıza abone olun lütfen. Ve arkadaşlar bir önceki bölümü izleyin, o da çok güzel bir videoydu. Arkadaşlar yorumlara da sizin en sevdiğiniz karakter ne yazarsanız çok sevinirim. Yorumlarınıza kalp atacağım ve de en bildirimleri açıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen isterseniz bir 14.500'de bir arkadaşlar 1000 altınımız var. Gördüğünüz gibi al diyor. Ben bunu almamıştım. Videonun içinde alayım dedim. Ve 1000 altını alıyoruz arkadaşlar. Ve 1000 altın geldi arkadaşlar. Ne kadar altın etti? Çok fazla etti. Neyse bir arkadaşlar isterseniz bakın yeni kupa yolu da bitti. Bir dahaki videolarda da 14.500 olarak buraya geleceğim. Arkadaşlar ben dostluk maçı atacağım. Çünkü videoyu şimdi uzatmak istemiyorum. Yani elmas kapmaca haritalar da gelmiş. Bak öyle boğuk gelmiş. Durun. Benim en sevdiğim bakış açısında bir oynayalım arkadaşlar. Bakış açısı bir el atalım. Bir el.
Şimdi bugün ne yapacakmışız? Bugün arkadaşlar biliyorsunuz
I'm a coming, I'm a coming.
yeni bir video. Hemen bakın böyle. Vuruşlarında hiçbir değişiklik yok galiba. Vuruşlarında hiçbir değişiklik yok. Hatta ultisini de size
Oh, Gale, you silly sausage.
Durun durun. Şey oldum bak. Hı? Şimdi nasıl alacağız biliyor musunuz? Yalnız pus. Arkadaşlar hemen şu Piper'ı bir alabilir miyim o zaman?
I'm just gonna rest here for a minute.
O zaman atışlarını kum fırtınası atıyor. Ben bunu bir deneyeyim ya. Arkadaşlar şu an videoya geçme amaçlı olduğu için ben bunu bir denemek istiyorum.
I might be slow, but I can sure make it.
Bir deneyelim vuruşları, açıları nasıl? Ve yeni oyuna emoji eklenmiş arkadaşlar.
Slow and steady wins the race.
Bakın emoji beğendiniz mi? Buradan emoji seçebiliyoruz.
<laughs>
Ha bak böyle.
I might be slow, but I can sure.
Neyse bu kadar da büyütmeye gerek yok. Ben istesem denerdim. Yeni Brawl Pass Surge'de geliyor arkadaşlar. Surge'de gelirse ona da bir bakarız arkadaşlar. Hemen bir dükkanımıza girelim arkadaşlar. Dükkanımızda neler var? Bak basmadım dükkana. Evet arkadaşlar 10 altın varmış. Uğur böceği bir filan filan bunları biliyoruz. Arkadaşlar bir de gümüş şeyle altın şey gelmiş.
Don't mess with the ball!
Onlar ne zaman açılıyor bilmiyorum ama galiba ama sokak kıyafeti Max çok güzel olmuş arkadaşlar.
Go, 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 go!
Ben bu kostümü sevdim zaten, bakın ben de biliyorsunuz ki Max'in kostümü var ama bu daha şey yapmadım arkadaşlar, bakalım Max'e o kostümü bir dahaki sefer alacağız.
Free energy!
İki taş eksik zaten onu almamam. Onu da ileriki videolarda alacağım. İsterseniz arkadaşlar bu kadar uzatmadan videoya geçelim diyelim. Arkadaşlar ben bir gidiyorum, bir geleceğim birazdan. Arkadaşlar geldim arkadaşlar. Bir şeyi değiştirip geldim. Hızlıca geldim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da Cihan 2'ye geçtik. Orada sadece deneme yapıyorduk. Burada almamışız galiba bunu. Alalım jeton katlayıcımızı. Arkadaşlar burada bakın. Kastım ve bugün buradaki kutuları açacağız. Biraz savaş yapacağız. Ondan sonra da videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bakın buraya kadar biriktirdim. Bunları birazdan sizlerle açacağız. Sonra videomuz şey hemen ben videoya geçmeden kulübümüze girelim arkadaşlar. Bakın Kardeşim burada gördüğünüz gibi. Crow'lu filan filan, Gale'lı var filan işte öyle şeyler. Bakalım bakalım, kimse daha şey yapmamış herhalde. Ve arkadaşlar 4 kahraman kulübümüze katılmayı unutmayın. 9514 kupa galiba. Biz gereken kupa 0 arkadaşlar. Siz de katılabilirsiniz. Kulüp üye olarak 19 kişiyiz. Birinci olarak Samet. Arkadaşlar birinci sıra çok kupa kasıp duruyor. Şu an kupa kasıyordur. Hemen isterseniz bir emojilere bakalım. Arkadaşlar emojileri oyun içinde de kullanabiliyormuşuz. Ve arkadaşlar dün Jackie'yi çıkardım. Bir kutudan Jackie çıktı. Ücretsiz kutudan hemen direkt Jackie çıktı. Ondan Jackie'yi bir şuraya alalım. Evet arkadaşlar, Jackie'yi aldık. Şimdi o zaman hemen başlayalım diye videoya. Hemen kupa yolundan başlayalım. Kupa yolumuzda bir tane büyük gelmedi. Bro alıyoruz isterseniz. Hemen hızlıca kupa yolu olan Bro bizlerle 1000 kupada Bro kaldık. Arkadaşlar 1000 kupaya geldim güzel işte. Burada da Bro aldık. Buradan da bir altınımızı alalım. Evet arkadaşlar şu an hemen yola geçelim isterseniz. Burada yolumuz var. Bakın nereye kadar? 36'ya kadar. Daha savaş da yapacağız arkadaşlar. Yani videoyu öyle kısa zannetmeyin. Tekrardan bir mega kutumuzu açıyoruz ve 6 yazdı. Bakalım. Geldi arkadaşlar. Zaten bunu bekliyordum. Süper Ender olarak bir arkadaşlar. Süper Ender yaptık. Neyse şuradan bunu alalım.
Kaan.
Evet.
Kaan nasıl?
Evet arkadaşlar, şu an şey yapıyoruz. Arkadaşlar şu an Kaan yanımızda yok. Ondan iş video çekiyoruz.
Kaan video çekiyor.
Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Şu an aldık. Arkadaşlar hemen.
He.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İki savaşçı çıkardık.
Bekle kostüm gelmiş.
Bro çıkardık arkadaşlar.
Time to move to the boombox groove.
Gördüğünüz gibi. Bir de Penny çıkardık.
Let's go!
Hemen gördüğünüz gibi yükseltme yapıyoruz.
Out of my way, jabroni!
Burada da
Hello, hello, hello! Bloom!
arkadaşlar hemen burada gördüğünüz gibi gümüş şeyler geldi demiştim. Hemen isterseniz 3 karakterle de maça girelim. Jackie ile ilk başta maça girmek istiyorum. İki tane
Yeah!
hemen tek girelim. Ve şu an arkada şey olduğu için girelim.
Ne yapıyor?
İşimiz olduğu için bir çekemedik.
Gizli değil mi? Orada mı konuşuyorsun?
Ama benim tablet çok güzel oldu valla. Ben orada vurabilirim yani. İşte böyle ama tek özellikle şurası da değişmiş. Bakın şu kırmızı bölgeyi görüyor musunuz? Orası da değişmiş. Bir Penny ile bir maç daha gireceğim. Samet şeyle konuşuyordu, Kaan'la. Ama Kaan gelmiyor. Kaan'sız video çekiyor. 11 gündür işimiz olduğu için video çekemedim. Nasıl? Bak Penny göndermiyor. Göndermiyor. Ama vurabilsem ya. Arkadaşlar altı kesmişler. Şimdi çıktı da iyi oldu. Mega kutudan da 6 yazdım. Başka bir şey çıkacak zannettim ya. Öyle heveslen. Buraya şimdi şuralarda biri olması. Abi. Ya. Gel oğlum gel. İkisini de aynı anda kestim ha. Neyse ikinci maçımıza giriyoruz. Bu böyle bir rütbelik karakterle oldu. Demin şey yaptım. 18 seviye. Öyle işte Cihan 2 geliştirme videosu. Cihan 2 geliştirme videosu 1 ile Cihan 2 geliştirme videosu 2'yi lütfen izleyin arkadaşlar. Onlar da çok güzeldi. Onlardan birinde karakter kostüm aldık. Birinde de kutularımızı açtık. Hemen buradan böyle girelim. Şimdi Brock'la giriyoruz arkadaşlar. Brock'la bir girelim mi? Evet girelim bir Brock'la. Sonra da Ve arkadaşlar 7 tane kostüm geldi arkadaşlar. Ben size oynarken söyleyeceğim bu 7 kostümü.
It's time to level up.
Ben arkadaşlar
Whoa, whoa, whoa!
benim bildiğim Bea'nin kostümü 150 TL. Bea'yi zaten çok sevdiğim bir karakterlerden arasında. Ama karşılığında
Oh, no, you didn't! Okay, okay.
demiyordum ki. Hayır, haritada demiyordum arkadaşlar. Hiç gibi oynamıyordum. Hem bakın monitörden çektiğim için videoyu ve şu an kamera ıslattığı için onu çekemedim. Şu an çok sıcak hava bugün ya oğlum. Şu an odanın içinde geriliyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yoksa videonun içinde güzel oynardım da böyle takıntı oluyor. Şu an maça girmiyor. Bir şey oldu. Hadi bizi bekletme. Aşağı bizi bekletiyor. Neden bekletiyor bizi? Arkadaşlar ben bir geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Demin bir aksaklık oldu. Bilmiyorum ne aksaklık oldu. Çözdüm o aksaklığı. Oğlum ya çok sıcak arkadaşlar. Oynamak da çok zor. Oynaması da çok zor. Mesela karakterlere deneyeyim dedim. Bak Penny'de de Brock'ta da aynısı oldu. Yine şu an duraksıyor ama ya. Ya duraksama. Video böyle uzayacak arkadaşlar. Biraz uzadı diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapmadım ki. Sadece bir savaş ediyorum değil mi? Ya bu kadar da büyütmenin anlamı yok. Bir savaş. Ama büyütüyor. Ya yine mi gittin ya? Yok arkadaşlar yok. Yok, ben bir kez daha gidiyorum. Tekrar geleceğim arkadaşlar. Böyle olmuyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Savaşı çözdük.
Let's do this.
Ne oldu anlamadım ki. Orada aksaklık çıktı. Yani videoyu bu kadar da uzatmamızın anlamı yok. Arkadaşlar hem video hem uzuyor. Çok uzamasını istemiyorum. Gördüğünüz üzere kim var? Bu. Mermiler geç doluyor. Geç mi? Bu olabilir mi?
Rocket Rain!
<laughs> Kaçıyor ya. Arkadaşlar şunu şuraya çekelim. Emojimizi böyle kullanabiliyoruz. Bakın Brock.
For real? Rocket Rain!
Biraz arka çalışan çıktım.
The box goes boom!
Benim olmadı.
Destroyed! Oh no, you didn't! I'm on top of my game!
Devam edelim.
Oh no, you didn't!
Aldım. Çok sıcaklıyım ya. Evet arkadaşlar, öfkeli Shelly'yi kestik.
Rock don't stop!
Videoda 16 dakika oldu ya.
Woo! Let's go!
Arka planda sevdiniz mi arkadaşlar? O da güzel olmuş bence. 430'a geldik. Son bir karakterimizle oynayalım, ondan sonra da
Let's go
son görev yapalım. Ondan sonra da çıkalım. Ben burayı böyle biraz kapatayım. Hemen devam edelim. 17 dakika oldu ya.
I'll fix this situation.
Bugün işte böyle kutu açıldık Cihan 2 ile. 16 menzili ya daha kolay. Ben daha uzak menzilli. Şimdi tuttu beni. Bak bak bak. Beni alan arkadaşlar öfkeli olmasa ben onu alırdım ya.
Onun işini bitirdim. Ve Ultra Jacky geliyor. Ağustos'ta geliyor arkadaşlar. Bak Ağustos'ta Nani'nin kostümü, Ultra Jacky'nin kostümü geliyor.
Out of my way, jabroni!
At rengini de böyle değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ama galiba bu at rengini ilerledikçe değiştirebiliyormuşum. Renk seçmen öyle oluyormuş. Oo, bir tane daha açtık arkadaşlar. Bakın bir büyük kutumuz daha var. Ne geliyor? Arkadaşlar bu karakterde 4 karakter oldu. 4 süper enderleri de bitirmek üzere. Direkt çağrı verdi. Bir gelmeyen arkadaşlar vallahi ha. Bu videoda 3 karakter girdi lan.
Sí me gusta.
Vallahi bilmiyordum ha. Karlı geldi. Sadece bir
Run away, think of your future. Just a regular day at the office.
Bakın bu videoda neler çıkardık. Bir pin.
Ah, got you good.
Sağlık simgesi çıktı.
Oh, you got destroyed!
Bu kadar da video. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanalda da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve like butonuna basarsanız çok sevinirim ve yorumlara sevdiğiniz karakteri tekrar soruyorum. Yazın arkadaşlar. Ve bildirimler için yeni videolar geldiğinde ondan haberdar olursunuz. Yanımda sadece şu an Samet var. Arkadaşlar diğer videoları da izleyin. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.